Araç sahipleri, aracınıza yağ yakma, duman atma, sesli çalışma ya da çok fazla yakıt tüketimi mi var? Elimde gördüğünüz Powerten motor onarıcı, duman kesici, yağ katkısı ile bu sorunlardan kurtulmak mümkün. Ürünümüz aracın motorunda sürtünmeden kaynaklı oluşan boşlukları doldurarak kılcal çatlakları kapatır. Yağ yakma, üfleme, duman atma ve sesli çalışma gibi sorunları minimuma indirir. Dizel, benzin ve LPG'li tüm araçlarda kullanılabilen Powerten yağ katkısı ve yakıt katkılarıyla motorunuz eski performansına yeniden kavuşur. Şimdi özel bir kampanyayla ekranda gördüğünüz ürünlerin hepsine 100 TL yerine sadece 79 TL'ye ücretsiz kargo ve kapıda ödeme ile hemen sahip olabilirsiniz. Yorum ya da mesaj bölümünden bize ulaşarak veya İstanbul Yetpa Ticaret Merkezi'nde bulunan mağazamızı ziyaret edip ürünümüzü alabilirsiniz.